Hekim hasta ilişkisi çok e, narin, çok zor, karşılıklı anlayış gerektiren bir ilişki. Çok yoğun tempoda çalışıyoruz. Hastalara ayırabildiğimiz süre çok kısıtlı. Ama bu kısıtlı sürenin de çok kaliteli olması gerekiyor. Hasta hekim iletişimi iki etkin insanın iletişimi olmaklığı gerekiyor. Hekim hastanın patronu değil, hasta da hekimin patronu değil. Ama eskiden beri bildiğimiz şey, hekim söyler, bu böyle olacak, böyle olacak, hastayı çok dinlemez ve diğer hastaya geçer. Bu yaklaşım artık günümüzde doğru bir yaklaşım değil. Hastalarımıza biz uzun zaman ayırmak istiyoruz fakat sistem buna müsaade etmiyor. O zaman o yirmi dakikalık, otuz dakikalık süreç içinde bu süreyi en verimli nasıl kullanabiliriz'e geliyoruz. Benim hastalarımdan istediğim çok önemli birkaç nokta var. Birincisi, hekime gelirken, doktorunuza gelirken lütfen en son tetkiklerinizi getirin. En yeni yapılmış tetkiklerinizi getirin. yirmi yıldır topladığınız bütün tetkikleri getirmek orada çok ciddi bir zaman kaybına yol açıyor ve çok eski tetkiklerin çok manası yok. İki, eğer hastanede yattıysanız hastaneden çıkmadan önce mutlaka doktorunuzdan size ne yapıldığını anlatan ayrıntılı bir epikriz alın ve bu epikrizi gözünüz gibi saklayın. Nüfus cüzdanınızın yanında gezdirin. Ve o epikrizi mutlaka doktorunuza getirin ki çok hızlıca size neler yapılmış, başınızdan neler geçmiş, şu andaki durumunuz nedir anlayabilsin. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, hastalarımız on yıldır ilaç kullanıyor diyelim. İlaçların ismini ezberleyemiyor. Doğaldır. İlaç ezberlemek, isimleri ezberlemek zor olabilir. O zaman mutlaka o ilaçların kutularını yanınızda taşıyın ya da onu taşıyamıyorsanız ilaçların isimlerini lütfen bir karta yazın ve onu da nüfus cüzdanınızmış gibi dozlarıyla birlikte günde kaç kere içtiğinizi de belirten şekilde yazıp nüfus cüzdanınızla birlikte taşırsanız bu üç belgeyle doktorunuza geldiğinizde bir iki dakika içinde sizin bütün özgeçmişinizi anlayacak ve sizinle yakın, sıcak bir bilgi alışverişine girecek ve böylece de kaliteli bir hasta hekim işbirliği sağlanmış olacak.